Ki yurt dışında yani ama yani eğer bir takım şeyleri batılaşmak istiyorsak uygun
Yurt, yurt dışı kıyaslamayın. Bizim konu, biz Türkiye'deyiz şu anda. Hiç kıyaslamayın ne olur. Kıyaslamayın yurt dışına. İstemiyoruz. Biz e, uygar olmak istiyoruz. O kadar bakın, bakın pardon çok özür dilerim, kabalık ettim farkındayım. Sözünü kestim ama ben yurt dışı konusunu lütfen mümkünse bütün programda kaldıralım istiyorum.
rica ederim. Öyle.
Batılılaşmayı da kaldıralım istiyorum. Çünkü Türkiye'nin batılılaşmaya falan ihtiyacı yok.
Ama bu tür güzellikleri yurdumuzda görmek istiyoruz yani.
Yurt dışına benzer... Aa, o zaman anlaştık. Güzellik başka, batılılaşma başka şey.
Evet.
Yani ben Batı'nın tamamen güzel olduğuna pek inanmıyorum doğrusu. Yani Batı'nın da e, estağfurullah tarafları çok daha bizden bir hayli fazladır. Hatta hele onların insan ilişkisi konusunda bayağı öğrenecekleri var.
Tabii biz aslında onlardan daha iyi olmak istiyoruz.
Çok iyiyiz tabii ki. E, böyle batılılaşmak, Avrupalılaşmak, Avrupa'yı olmak falan filan gibi tabirler. Bunlar tanzimattan kalan yanlış alışkanlıklar. Ben on, onlara pek fazla inanmıyorum. En azından kendi hesabıma.
Bu tür özenti hala var ama Türkiye'de, yani batıya özenti hala var.
Nasıl? Olmasın. Olmasın.
Olmasın tabii, olmasın.
Olmasın. Bakın ben size örnek bir şey vereyim. Yani küçük bir basit bir örnek vereyim. Market market falan vardır mahallenizde. Kocaman işte müjde ithal Fransız peyniri geldi. Şimdi aynı, aynı peynir Almanya'da vardı ama o, orada katiyen Französische Käse geldi yazmaz ithal. Yani peynirin iyisi Fransızı bu alınır ve de yenilir.